Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biraz hüzünlü bir video çünkü moralim bozuldu açıkçası. Ya bizim Lucky'ye nazar değdi. Maalesef çok kötü bir nazar değdi arkadaşlar. Sağ arkaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ya sağ ya da sol. Bayağı bir aksıyor şu an. Üçüncü gün ve üçüncü gün olmasına rağmen iyileşmedi. Şimdi bu tür köpekler çok hızlı köpekler ve hoplayan zıplayan pratik köpekler oldukları için maalesef ki arkadaşlar ayağını incitmiş. Neden incitti? Nasıl oldu? Artık tendon yırtılması mı var? Kaslarda gerilme mi oldu? Veya e, diz kapağından problem var bilmiyoruz. Birazdan veterinere götüreceğiz. Güzel bir röntgenini çektireceğiz. Ve e, ne gibi bir problem var onu görmüş olacağız. Hatta şu an kendisi oynuyor. Evet arkadaşlar, yaralı ceylan orada oynuyor maalesef. Gördüğünüz gibi ayağının üstüne çok fazla yüklenmiyor arka ayağının. Umarım tendon yırtılması falan değildir. Çünkü eğer öyle bir durum varsa maalesef ki ameliyat gerekebilir. İlaçlarla düzelmezse, ki yırtılmalar biliyorsunuz genelde uzun vadeli tedaviler. İnşallah öyle bir olay yoktur. Diz kapağında çıkma veya dönme gibi bir olay varsa onda da yine ameliyatlık durum söz konusu olabilir. Umarım öyle bir problem yoktur. Bayağı moralim bozuldu. Çünkü Lucky'yi ben Instagram'da paylaşıyorum, işte eğitimlerini falan yaptırıyoruz. Acaba dedim oradan nazar mı değdi? Yani bazı kem gözlü insanlar var. Oradan nazar değme ihtimali olabilirdi diye. Açıkçası bundan sonra çok fazla atmamayı düşünüyorum. Ve çok zeki maşallah gerçekten arkadaşlar. Nasıl insanlarda Çinliler çok zekiyse, çok üretkense bu köpek de çok zeki ve çok üretken. Yani öğrettiğiniz bir komutu üstüne koyarak tamamlıyor kendisi. Maşallah. Nazar değmesin arkadaşlar. Vallahi hep nazar değiyor. Şimdi şöyle bücürlerin yanına gidelim arkadaşlar. Birazdan veterinere gideceğiz zaten. Artık ne var ne yok hepsini tamamen görmüş olacağız. Bu arada Rambo da ismini öğrenmiş. Rambo gel. Gel. Aferin Rambo. Evet Rambo maşallah arkadaşlar. Bak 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 hemen geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ arka ayağını maalesef ki üstüne basmıyor. Şöyle göstereyim. Ya bayağı bir kötü durum ya. Bir de şimdi bunlar yavru köpekler oldukları için biraz daha duygusal yaklaşıyorum olaya. Oğlum bak ağaca da zarar vermeyin ha. Bu arada çimlerimizi diktik. Normalde kimsenin basmaması ve köpeklerin basmaması gerekiyor ama dayanamadım içeride kalmalarına, çıkarttım biraz oynasın dedim bunların hepsi. Bolca suluyoruz. İnşallah çıkar. Hiç umudum yok ama İnşallah çimlerimiz çıkar arkadaşlar. Bu ağacımız maşallah nazar değmesin bakın. Gösteriyorum sonra nazar değiyor. Vallahi maşallah yazmayı unutmayın. Bu ağacımız da çok güzel büyüyor. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman olmuş. Lucky. Lucky gel gel Lucky.
Rambo sen niye geliyorsun Rambo? <laughs> Bizim Rambo da arkadaşlar bu şekilde. Ya maşallah ya, Allah esirgesin. Çok güzel köpekler. Aa, şımarıklar da geldi. Şunların mutluluğu, oyunları çok güzel arkadaşlar valla. Bizim Rick, Rick e, çok beyaz. Maşallah şu beyazlığı Bade'ye göre bir tık daha açık arkadaşlar. Bakın garibim küçük böceklerle böyle tatlı tatlı oynuyor. Lucky arkadaşlar ya vallahi Lucky'ye bir maşallah deyin ya. Şunlara bir maşallah deyin. Gözünüzü seveyim var ya, aramızda böyle kem gözlüler var. Onların gözü değiyor. Bir yoruma böyle güzelce maşallah yazın. Lucky gel bakın. Nazar değmesin yazın arkadaşlar. Nazar değmesin şunlara. Hepsi birbirinden tatlı maşallah. Bizim Rick baksana Rick'e ne kadar güzel büyümüş değil mi? Rick maşallah arkadaşlar. Hepsine maşallah vallahi. Lucky sen ayağın mı acıdı oğlum? Ha? Gel bakayım gel. Gel. Sağ arka mıydı? Gel bir. Oo, bak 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 arkadaşlar şu ayağa. Dur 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 tamam tamam tamam. Dur bekle. Bekle gel. Gel. Dur bekle. Şu ayağı maalesef ki arkadaşlar. Hayır hayır. Lan hayır Lucky. Şşş. Rambo hiç bu da geri vites yapmıyor ya. Burada Rambo bunu deli etmeyi seviyor arkadaşlar. Rambo var ya, böyle küçük olduğuna bakmayın. Buranın en psikopatı. Ee, yemin ederim var ya bak bir buçuk iki ay sonra şurada hiçbir köpek Rambo'yla baş edemeyecek. Aşırı kıskanç. Beni çok çok seviyor. Yani şimdi e, bazen soruyorlar işte abi sana en çok değer veren köpek hangisi diye. E, Bade çok değer vermiyor. Nasıl değer vermiyor? Seviyor ama belli etmiyor yani. Benden çok hayvanlarla oynamayı daha çok seviyor. Rick de öyle mesela. Rick de çok fazla yanaşmıyor bize. Herhalde cinslerinden ötürü mü, ırklarından ötürü mü bilmiyorum ama karakterleri o şekilde. Oo, bunun kafası mı şişmiş? Ne olmuş? He? Ya sen ne yaptın kafana? Aa gelmiş ki gelmişken şey de yapalım. Ee, aynen Rambo'yu da götürelim ya. Arkadaşlar Rambo'yu da götürelim. Rambo'nun çünkü aşılarını başlatacaktım. Rambo'nun da kimliğini, kartını, her şeyini çıkartalım. Ona da güzelce bir tedavi yaptıralım. Rambo. Maşallah Rambo geldiği güne göre çok çok güzel büyüyor. Çok güzel gelişiyor. Şimdi ben bunu bırakamıyorum. Bıraksam kameramana gidecekler. Hadi kameraman sen içeri geç. Evet şimdi arkadaşlar aracımız gelsin. Şunları güzelce veterinere götürelim tedavi. Lan lan lan. Hayır. Şşt, dur dur dur.
Akın hayır dedim sana ya.
Lucky, Lucky. Hayır. Oğlum zaten korkuyor köpekten. Daha bir de buradan atlıyorsun. Bekle. Orada bekle. Arkadaşlar Lucky'yi götürmeden önce Cuma abinin yeri yerine geldik bir. Benim arabada yoktur. Cuma abinin sağ olsun arabasıyla gideceğiz bugün. Bir dedim bir yerine bakalım. Maşallah çoğu şey bitmek üzere.
Ha, ha.
Buraya havuzun içine betona dökmüş. Şöyle göstereyim.
Bak bunun için döktük.
Niye abi döktünüz hakikaten bunu?
Şimdi buna krobeton denilir.
Evet.
Bu heh, krobeton.
Kro beton mu? Tam bir kro yani.
Heh.
Değil mi o gözle?
Şimdi demir atacağız ya buraya.
Evet.
Demirle toprağın birbirine ilişkisini, bağlantısını kesmek için.
He.
Niye kesmek için?
E, demir toprağa temas ederse uzun sürede çürür gider.
Doğru söylüyorsun.
Heh, hem de üzerini düzlemek için böyle beş altı santim.
Yani kabataslak böyle düzenli, tesviye edilmeden serpme şekilde dökülmüş.
Heh, böyle serpme şekilde aynen. Aynen.
Bu,
Ya amaç demir toprağa temas etmesi.
bu arada çalışmalar devam ediyor abi orada.
Bak bak bizim çılgın ekip.
Duvarlar, evet maşallah arkadaşlar duvarlar.
Ahmet Usta.
Kolay gelsin.
Eyvallah geçeyim.
Arkadaşlar adamlar vallahi karınca gibi çalışıyor maşallah. Musluklar da çekilmiş. Şurada gördüğünüz gibi göstereyim. Musluk başlıkları da çekilmiş bahçeye arkadaşlar. Her yerde musluk var. Usta kolay gelsin.
Eyvallah. Geçeyim.
Nasıl gidiyor?
Kaç, kaç metre var?
Ne kaç metre?
Duvar.
Duvar mı?
He.
Kaç metre kaldı?
Yani <laughs> daha var daha var.
<laughs>
Daha çok.
Vallahi var ya el emeği ha. Geçen birisi hızlı çalışıyordu. O kimdi?
O usta burada yok, o bakkala gitti işte.
Bir, bir usta.
Büyük usta mı?
He.
Baron. Muhittin Usta.
Bir şey değil mi? Bu usta da iyi çalışıyor bence ya.
Bu da iyi canım.
Yok bit araba bitti.
He, araba bitti değil mi? Vallahi bir şey diyeyim mi? Hepsi emek ya.
Bak komple el işçiliği, daha bunun üzeri yağlı boyayla daha böyle tek tek boyanacak.
Usta nasıl gidiyor?
İyi valla çok güzel iyiydi.
Cuma Usta iyi bakıyor mu?
Valla çok her gün yemek getiriyor. Sabah yemek, akşam yemek. Hem de bize her gün bize mangal.
Hadi canım doğru söyle bak kameradayız ya değil ha.
He.
Baba cevizleri de öyle. Tas nerede o ceviz tası?
Adam bak adam ile vakti lahmacun getirdi.
Lahmacun da getirdi.
He. Hem de cevizler yiyor.
Helal olsun.
Biz bakarız ha.
Evet ustamız da maşallah çok seri çalışıyor arkadaşlar.
Helal olsun.
Bir de bunlar bir iki gün sonra herhalde kuruduktan sonra boyama işlemine geçecekler değil mi abi?
Aynen buna şey atacağız. E, düz boya değil. Şimdi kışın bak bunun en güzel şey don. İşte donkta, çamurda, yağmurda zarar görmemesi için yağlı boya.
He yağlı boy.
Aynen öyle.
Yağlı boya atacağız.
Fırça boya.
Onu da mı ustalar yapacak? Siz mi
Tabii.
He biz yapacağız.
yapacaksınız?
Bak bu adamlarda
Bu işin mimarı sensin o zaman.
He.
bak bunlarda kaynak var, demir var, e, sıva var, boya var. Ondan sonra kalıp var, fayans var.
Fayansı yapar her şey.
Adamlar her işi yapıyor.
Arkadaşlar bir de adamlar uyumuyor. İsim ne kardeş sen?
Ahmet.
<laughs> Ahmet. Suriyelisin değil mi?
He süreli.
Uyumuyor günde üç saat.
Uyu uyuma yok değil mi? Günde kaç saat yatıyorsun mesela?
Yok. Yatma yok. yirmi dört saat.
Hiç yok.
Habi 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 fegreç işte kimi yatma yok.
Hadi canım. Vallahi helal olsun sana.
Çok para lazım.
He.
Değil mi? Maşallah.
Burası Türkiye bir gün çalışmazsa aç kalır. Kimse sana kapıyı vurmaz abi kat.
Geldi geçti. Ama dur burası yamuk olmuş. Neyse.
Neresi yamuk?
Aa burası. Bak, az bir şey şöyle alttan gidecek. Neyse tamam sorun değil.
Bak yukarıda ev, ev, ev git.
Tamam lan.
Yukarıda müzik her
Cuma sen simetri hastalığı var ha sende.
He. He, he valla görüyorum arada çarpıyor.
Var değil mi?
Dur bir tane daha öyle bir şey, bir şey kalmaz.
Ahmet Usta ne zaman biter burası komple ya?
İnşallah bir, iki ay üç ay biter.
iki üç ay biter değil mi?
He.
<laughs>
Ee, şeye de değinelim bak.
E gel sen bir gün geliyorsun beş gün yoksun.
Bir hafta sonra başlar olur. Bir hafta sonra.
He yok yok akın bunlar var ya bak beş gün gelmiyor ama.
Bir sürücü bekliyor, fayansı bekliyor. Tanıtıcı bekliyor.
He.
Bir günde bir de adamlar üç dört günlük iş yapıyor.
Ha.
Havuzda mı yapacaklar?
He.
Yapar.
Hadi canım.
Hem de kamelya.
He havuza da şey yapacağız. Bak kamelası
Kamelya da yapacaksın.
He.
şeyinde kamelya, şelale, ondan sonra şu üst gölgelik.
Vallahi helal olsun ha. Ev komple verseydin.
Ver, hepsi verdik.
Evet komple verdik. He.
Ciddi misin?
Mühendis kimi, mühendis kimi aldı?
Hepsini yüz milyara anlaştık.
Val
Şimdi Niye bu adama bak şimdi farkımız yok. Hepimiz kardeşiz.
Evet.
Bizim şeyleri de getirdim bak. Benim hatta akrabayı getirdim. Hiç uzağa gitme. Akrabayı getirdim. Ona da buradan selam olsun. Akrabayı da getirdim. Adam hiç böyle yapıyordu. yüz elli kağıt mı dedi? yüz kırk kağıt mı? Ee,
Yani elli bin T L yakın fazla söyledi.
he he elli bin lira bak sözde akrabamdır. elli bin lira fazla söyledi.
Evet.
E aynı işi bu adam yapıyor. yüz milyar.
He.
Bir de temiz yapıyor. Bak işçiliği de güzel.
Daha temiz.
Hatasız. Yani şeyi güzel.
Vallahi helal olsun. Ama sen de adamlara helal olsun.
Ha bir de
Yemeğini suyunu eksik etmiyorsun.
heh, bir de bak sağ olsunlar bize ekstra şeyler de yapacaklar. Bak onlara Türkler yok. Yani yapmıyor bizim akrabalar.
Evet.
Bak bu adam ekstra şey yapacak.
Havuz yapacağız.
Havuzu yapacağız. O şeyi yapacağız. Arkaya e...
Hediye olarak bizim Babi'ne de bir şeyler yapacaktı herhalde.
heh, inşallah.
Deniz havuzu yaparız.
Yapar mısın?
He yaparız.
Yok yapar bu.
Bak sözünü alıyorum burada Ahmet Usta.
Tamam, tamam yaparız.
Bak kaydettim.
Tamam söz.
Yok yapar ya bu.
Ne yapacaksın abi? Ne yapabilirsin bize hediye
Bu
Burada
olarak?
adamlar dürüst.
şelale yaparız, kemelye.
Hediye olarak yapar mısın?
He, hediye yaparız.
Ciddi misin?
Ciddi.
Anlaştık.
Yapar.
Tamam.
Yok Ahmet ise yapar.
Bak videoyu yayınlarım.
Tamam.
Tamam anlaştık arkadaşlar. Ama bir şey diyeyim maşallah sen koca inşaatı vermişsin adamlara.
Tabii canım bak dile kolay. Bak bütün duvarlar. Ee, evin dış cephesi, profiller bak şu profilleri de yapıyorlar.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz, şöyle göstereyim. Tüm duvarlar, hatta bu yeni yapılan küçük duvarlar da yapılacak değil mi Ahmet Usta? Küçük duvarlar da yapılacak.
He yaparız. He.
Şu profilleri de yapıyorlar.
Hem de demirler.
Bir şey diyeyim, ben seni izlerken üşendim ha. Ben yapmazdım şahsen bu kadar.
He.
Adam bak kaynak, demir,
Zor ya, bir yapsana nasıl yapılıyor. Bir yapar mısın rica etsem?
desen.
Arkadaşlar şu desenleri şimdi Ahmet tek tek elleriyle veriyor.
Bir de dikkat ettin mi? Eliyle atıyor sıvayı. Mala kullanmıyor bak, kürek de kullanmıyor.
He gördüm. Vallahi bak helal olsun ya. Bu değil arkadaşlar. Daha bunun üstüne birkaç defa daha gidiyor.
Bunun üzerinden daha dört beş işlem daha var.
dört beş işlem daha var.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Bu sadece daha ilk başlangıç bu.
Ya Suriyeli, Türk, Kürt fark etmez ya.
Hem Müslüman olsun hepsi bir.
Hepimiz kardeşiz. Müslüman insan olsun en başta. Hani Müslümanlık da değil diyelim. Çünkü Hristiyan olabilir ama insan olsun yeterli bizim için.
Tabii canım. Bak bu adamlar dürüst bak sigara yok, şey yok, iş ev,
Kesinlikle.
Ergile yok.
Değil mi?
aile başka bir şey yok.
Sabah saat altı çıkar. Eve kadar ona kadar uğraşır.
He.
De helal olsun vallahi.
Yani gece hayatı yok, arkadaş ayağı yok, ee, sigara yok, alkol kesinlikle yok.
Yok. Yok.
Bir yap da şu sanatını izleyelim senin ya.
Bak düşün tamamen el emeği.
Vallahi eleme.
He. Sanat ya. Ama uzaktan bak bir de boyandığını düşün.
Böyle tüm duvarlar. Tabii canım şuranın boyandığını düşünürsek çok güzel olur.
Çok güzel oluyor.
Ahmet Usta. Tebrik ederim. Yaş kaç bu arada?
Yaş yirmi iki oldu.
yirmi iki oldu maşallah. Ömrün uzun olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet şimdi Lucky'yi kafese koyacağız. Lucky gel. Gel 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 gel. Gel içeri.
Gir. Aferin kızım. Paket hazır.
Evet. Veterinerde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar röntgen çekildi. Neyi var abi?
Şu an herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bir de pati kısmını çekeceğiz.
Oh çok şükür. Evet.
Ee, yani bir e, atıyorum caput femoris'te problem yok.
Benimki de
Ee, kalçada problem yok.
Sağlıklı değil mi tamamen?
Aynen.
Bu arada röntgen de maşallah.
Yani
İşte boşuna arkadaşım veteriner demiyoruz değil mi abi?
Alacağım. Adamlar mesela
eyvallah.
Farkımız olsun biraz.
Şu.
Evet şimdi arkadaşlar patilerini çektik.
Şöyle bir de tam.
Var mı abi sıkıntı?
Yok, temiz görünüyor.
Tam şunun gibi.
Yani büyük ihtimalle ya incitmiş.
Yeri böyle.
Ya diz kapağında küçük bir problem olabilir.
Şurayı görüyorsun. Bura komple yol. Şurada havuz var.
Bunlara
Esnemeye bağlı.
Şurada var.
parmak çıtlaması, kırılması oluyor mu?
Burası arazi. Kafesler burada.
Çok zor. Yani ihtimal çok düşük.
Düşük bir ihtimalle.
Aynen öyle.
Hmm.
Temiz. Karpal kemikler yani dizler de kalk.
Ne yapacağız peki? Tedavi yapacak mıyız bir şeyler?
Yani küçük bir anti, anti-inflamatuar kullanacağız. Ağrı kesici tarzda bir şey.
Evet.
O toparlar büyük ihtimalle bir iki güne kendisi.
Bir daha bizim bir yavru pitbull var. Geçen çocuklardan aldıydık.
Tamam.
Ya bunun kafa bölgesinde böyle sanki hafif kelleşme, bir de şu ense kısmında şişlik var.
Evet.
Bugün fark ettim onu da. Neden olabilir acaba? Normal midir bu?
Yani şöyle yavrularda geçen de bahsettik ya videoda.
Yabancı yerde
Evet.
Bağışıklık problemi olabiliyor.
Evet.
Bağışıklık sorunuyla paraziter, viral, mantar problemleri de olabiliyor.
Aşılarına başlamadım. Daha yeni aldım ben onu da. Yeni getirdiler.
Yani eğer böyle bir problem varsa başlama zaten. Önce onu ekarte ettikten sonra.
He. O zaman yine senin yanına gelelim onunla beraber.
Tabii tabii olur.
Tamam abi.
Anlaştık.
İyi, ayaklarda kalıcı bir sıkıntı yoktur.
Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür.
Hatta hiçbir problem yoktur. Normal insandaki gibi incitme olabilir. Lucky. Lucky. Aferin Lucky. Bir şeyin yokmuş. Evet, şimdi Lucky'nin aşısı yapılmadan önce bir tartalım. Bakalım kaç kilo.
Bak bana, bak.
La patinle kapattın la. on dört kilo civarında.
on dört buçuk.
on dört buçuk. Bu tip on dört buçuk kilo arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ayı ya.
Lucky'yi getirdik. Çok şükür ilaçlarını, iğnelerini yaptık. Bir sıkıntısı yoktur. Ve şu an ayıyla beraber oynuyor. Biraz ayağına basıyor sanki ağrı kesiciyi yapınca. Yine günü akşam ettik arkadaşlar.
Gidiyor.
Hava yine karanlık oldu. O tuvaletini de yapıyor hanımefendi. Toma, Toma.
Gel oğlum.
Lucky gel.
Bunun boynuna bak.
Toma.
Hayır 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 hayır.
Aferin Toma.
Bak atlayacaktı, vazgeçti. O da biliyor ayağını.
Oy oy oy, sen topal mı oldun oy? Rambo'yu da yarın aşısını yapacağız. Büyük ihtimalle yarın müsait olursa götüreceğim arkadaşlar. Aşısını işte ne bileyim e, gerekli bakımlarını yapacağız. Karnesini çıkartacağız.
Tamam gel.
Bugün götürecektim normalde. Videonun başında öyle söylemiştim. Ama maalesef unuttum. E, o anki heyecanla, aceleyle unuttum arkadaşlar. İnşallah Rambo'nun da aşılarını yapacağız. Rick'in zaten yapmıştık başlangıçlarını. Ona devamı gelecek. Evet, Junior'ları da çıkardık arkadaşlar. Onlar da şimdi güzelce oynuyor. La ayağımı bırakın lan. La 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 la. Bade de şimdi dışarıda. Aha. Küçük böcek. Rick. Rick. Aferin sana. Rick çok tatlı maşallah ya. Rambo. Rambo. Arkadaşlar bakın veterinerde bahsettiğim olay şu. E, Rambo'nun kafasında sanki kellik gibi bir şey hissediyorum. Onu o yüzden götürüp inşallah hemen yarın tedavisine falan başlamamız gerekiyor. Eğer bir sıkıntı varsa.
Rick maşallah ama tosun ya, bildiğiniz tosun gibi arkadaşlar. Rick, Rick. Adını da biliyor. Rambo, Rambo, Rambo. <laughs> Bu bana çok düşkün arkadaşlar. Bu var ya, bu ikisi bana çok çok düşkün. La bir durun la, durun la. Özellikle Rambo nedense aşırı düşkün arkadaşlar. Artık duygusal anlamda bayağı bir yakın hissediyor herhalde kendisini. Bakın bir de diyorlar ki ne pitbulllar vahşi. Ulan nasıl yetiştirirseniz öyle gider işte. Bakın biz güzel yetiştiriyoruz. Maşallah çok da güzel oluyorlar. Bak bak bak, elimi ısıracak bak. Lan elim gitti. Aferin sana. Ha, büyük ayılar da çıktı arkadaşlar. Bak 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 şunlara bak. Bak bu da yanımdan ayrılmıyor. Oo, kulağım ağrıdı acaba abi?
Ee, kulağının üzerine geldi.
He. Rambo buradan ayrılmıyor ya. Bakın arkadaşlar. Kaçayım bir. Rambo var ya, peşimi bırakmıyor. Rambo. Abi çok düşkün bana ya.
He he he.
Rambo var ya maşallah. Böyle önümden ayrılmıyor arkadaşlar. Sürekli burada. Rick. Rick. Oo, abi bence onun kulağı ağrıyabilir ha.
Hı, şey yapsın, güzel şey yapmış, toparlamış biraz. Hadi.
Bak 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 şu bücüre bak. Bakın uzaklaşacağım, bir çağırayım arkadaşlar. Rambo.
Hadi.
Rambo gel. Gel. Aferin. <laughs> Bakın o da orada kıskanıyor. Onu mecburen içeriye koyduk çünkü ayağı çok ağrıyor arkadaşlar. Yarına kadar dinlenmesi lazım. Bu aralar biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Evet, sizlerle beraber bir tavukların bölümüne gidip oradan arkadaşlar yumurtalarımızı alalım. Tabii yumurta varsa. Merhaba arkadaşlar. İçerisi biraz karanlık. Bir de ben telefonla çekiyorum. Ekipmanımı getirmedim maalesef. Oo, yumurtalar görüyorum. Güzel güzel yumurtalar görüyorum. Ana sadece iki tane mi lan? Sadece iki tane yapmışlar bu sefer. Neyse bu da iyidir arkadaşlar. Şunları alalım. Oranın samanı biraz azalmış aslında. Şuradan biraz saman takviye edelim arkadaşlar oraya. Şöyle saman koyalım biraz. Oh. Oh oh oh. Evet, samanı da bıraktık. Yumurtalarımızı da aldık. Şöyle bir tane burada. Toplam iki tane yumurtamızı aldık arkadaşlar. Buradan çıkalım yavaştan. Bu da benim damda büyüttüğüm civciv de arkadaşlar. Maşallah bu da çok güzel şekilde büyüyor. Şu an uyku sersemi. Ana sanki hasta gibi duruyor ha. Yoksa uyku sersemi mi? Şöyle bir bırakalım mı?
Sanki hasta gibi mi yoksa uyku sersem mi? Oğlum hasta değilsin değil mi? Şşt lan vurma. Allah Allah, yo hasta gibi durmuyor. İnşallah hasta değildir. Neyse yarın gündüz vakti görmüş oluruz. Evet, yumurtalarımızı da aldığımıza göre videomuzun da sonuna gelelim artık. Yumurta aldığımız an videonun sonu olmuş oluyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yoruma geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Malumunuz nazar değdi maalesef. Güzel böyle geçmiş olsun dileklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bir daha hayvanların hiçbirine, hiçbir canlıya, hiçbir masum canlıya hastalık gelmez diyelim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.